Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın Kahramanmaraş merkezli depremlerin yol açtığı ekonomik zarara ilişkin Türkiye Deprem Toparlanma ve Yeniden İmar Değerlendirmesi raporu yayımlandı. Depremlerin ekonomik zararının yaklaşık 2 trilyon lira olarak hesaplandığı raporda şunlar kaydedildi. Türkiye büyük, güçlü ve dinamik bir ülkedir. Küresel ekonomide taşların yerinden oynadığı 2022 yılında dahi %5,6'lık bir büyüme ile diğer ülkelerden pozitif ayrışarak en iyi büyüme performansı gösteren ülkelerden biri olmayı başarmıştır. Asrın felaketinin ülkemize maliyeti yaklaşık 2 trilyon lira, 103,6 milyar dolar olup bu rakam 2023 yılı milli gelir beklentimizin takriben %9'una denk gelmekte ve 1999 Marmara Depremi'nden yaklaşık 6 kat daha fazla maddi hasar ve kayıplarımızın olduğunu göstermektedir. Öte yandan deprem bölgesine yapılan acil destek ve harcamalar, enkaz kaldırma faaliyetleri, sigorta ödemeleri, gelir kaybı ödemeleri, diğer tüm destek ve harcamaların yanı sıra milli gelir azalması nedeniyle toplamda 351,4 milyar liralık bir kayıp oluşmuştur. Afetin büyüklüğü verilerin toplanmasını güçleştirmişse de titiz bir çalışmayla bina, konut, işyeri, fabrika, makine ve teçhizat bilgileri tam sayım niteliğine yaklaşmıştır. Sahadan gelen güncel verilere göre toplamda 1,6 trilyon lira maddi hasar tespit edilmiştir. Uluslararası standartlarla uyumlu şekilde hazırlanan Türkiye Deprem Toparlanma ve Yeniden İmar Değerlendirmesi raporu, acil müdahale sürecinde alınan tedbirler, hasarlar, makroekonomik ve sosyal etki, depremin toplam maliyeti ve risk azaltım önerileri bölümlerinden oluşmaktadır. Ayrıca oluşan tüm hasar, kayıp ve ihtiyaçları tespit etmek üzere Strateji ve Bütçe Başkanlığımız, diğer bakanlıklarımız ve kamu kuruluşlarımızla birlikte çalışarak deprem değerlendirme raporunu hazırladık. Bu zorlu süreçte devletimizin tüm kurumları ve milletimizle tek yürek olarak depremzede vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarına çözüm üretmek için gece gündüz çalışarak sayısız adım attık ve gereken tüm kaynakları ivedilikle seferber ettik. Boyutu ve yüzeye yakınlığı bakımından küresel ölçekte bilinen en büyük karasal depremlerden olan Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremler ve artçı sarsıntılar, milletçe yüreğimizi yakan can kayıplarının yanı sıra ekonomik bakımdan bazı kayıpların oluşmasına da yol açmıştır.